Fenerbahçe'de Edson Alvarez, antrenman eksikliği sebebiyle Antalya Spor karşılaşmasında görev yapmamıştı. Jeyçin Duran ise hala ağrı hissettiğini söylediği için kadroya alınmıyor. Her iki futbolcunun da herhangi bir aksilik olmaması halinde bu haftadan itibaren maçlara çıkabileceği kaydedildi. Nice ve Samsun Spor, Fenerbahçe, Perşembe günü Avrupa Ligi'nde Nice kulübünü konuk edecek. Ardından pazar günü ligde Samsun Spor deplasmanı var. Alvarez ve Duran'ın son durumları sağlık heyeti tarafından yakından takip ediliyor. En kötü ihtimalle her iki yıldızın da Samsun Spor'a karşı görev yapabilecekleri konuşuluyor. Avrupa ihtimali, her şey yolunda giderse nice mücadelesinde de sevindirici bir gelişme yaşanabilir. Fakat Jeyçin Duran konusu fena halde kafa karıştırıyor. Genç forvetin temiz çıkan MR'ların ardından ağrı hissettiğini söylemesi canları sıkmıştı. Özellikle onun durumu merakla bekleniyor.